Bir defa Türkiye Cumhuriyeti Devleti farklı bir devlet. Yani biz önümüzü görmesek de onlar görüyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmadan bir imparatorluktu. Biz o imparatorluğun devamıyız. Hayır, sen istediğin kadar ben devamı değilim desen de devamıyız. Yani halkı çünkü o insan. Belki bürokrasisi değişmiş olabilir. Kurallar, kaideler değişmiş olabilir. Ama halk değişmemiş. Halk aynı halk. Ya bürokrat insanlar da oradan çıkıyor. Siyasiler de o halktan çıkıyor. Dolayısıyla halkın değişmesinin mümkün olmadığını gördükleri için siz diyor Osmanlı'nın devamı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız. Peki bu olursa ne olur? Bu olursa şu olur diyor. Siz diyor liderliğe alışmışsınız diyor. Dünyanın hiçbir döneminde ve devrinde Orta Asya'dan bu tarafa kuyruk olmadınız. Siz olacağınız yerde mutlaka baş olacaksınız. Nitekim adamlar biraz da doğruyu konuşuyorlar. İşçi gönderdik, tüccar oldular Avrupa'da. <laughs> İş adamı oldular. Yani kardeşlerimiz, işçi arkadaşlarımız gitti. İş hayatından hiç anlamadıkları halde sanayici oldular. Tüccar oldular, işveren oldular yani. Bugün binlerce, binlerce işçimiz iş adamı olmuştur. Bu yönüyle olaya baktığımız zaman şimdi geldiğimiz nokta şu. Yani Batı bizi biz gibi görüyor. Siz sizsiniz diyor. Siz biz olamazsınız. Tedbir alıyorlar <laughs> diyelim. Şimdi biraz da haklılar. Siz buğday tohumunu gördüğünüz zaman başağını tahmin edemez misiniz? Evet. Mısır'ı tane olarak gördüğünüzde mısırın efendime söyleyeyim sapını göremez misiniz? Yani o kültürünüz var. Batı'nın da bu kültürü var. Bu tohumdan diyor bu devlet, bu millet çıkar ortaya. Kanaatime göre bunu görüyorlar. Bunu gördükleri için de bunu yeşertmek istemiyorlar. Bunu bastıralım diyorlar. Nasıl? Yani bunun kafasını nasıl basacaksın? Herhalde al gülüm ver gülümlü olmaz. İşte oyun yapacaksın, iftira edeceksin, fitne çıkartacaksın. Ne bileyim olmayan şeyleri olmuş gibi göstereceksin. Ki bence Fransa'nın bugün pozisyonu bu noktadadır. Yapmak istedikleri bu kulvara giriyor. Yoksa Türkiye Cumhuriyeti'nin varis olduğu Osmanlı, efendim o iddia edildiği gibi soykırımını yapması hiç ama hiç mümkün değil. Hiç mümkün değil.